Oğlum onlar aforizma, aforizma. Boş ver aforizmayı. Bilge bir adam der ki herkes kendi kıçını ellerdi. Aforizma nasıl olmalı biliyor musun Şavi? Problem pipi gibidir. Herkes en büyüğünün kendinde olduğunu söyler diyor ya biri. Onun gibi olmalı. Nereye dönersen dön popan hep arkandadır. Evet tamam, bunun gibi. 5 tane park cezası. Çekilen araç sayısı 3. Evet. Bir misafirimize de... Aa Igor, hatırladım ben bunu. Igor'u gezdireceğiz. Igor Dıbrızganarızgesko. Başarı hamile kalmak gibidir. Evet onu da şey görmüştüm. Arkamı karıştırma kardeşim. O güzel bir örnek bak. Başarı gerçekten hamile kalmak gibidir. Igor'la ilgileneceğiz. Arada çavuşumuza da giydiriyoruz abi. Özgüven gelmiş. Ama aforizmalardan uzak durun ya. Uzak durun oğlum yani. Şimdi hemen başlayalım. Ha? Oğlum bu Igor torpilliydi değil mi? Forman nerede diyordum, sattım diyor. Horrosko. Trafik cezası kotamızı hemen dolduralım. Hemen hemen. Ceza yaz. Park ihlali ceza tamam. Şunu hemen bu abiyi sakın hiçbir şekilde bırakmamamız lazım. Aman aman diyeyim. Aman aman. Aha şuraya da bir ceza yazalım. Ceza 5 ceza 3 tane çekme. Igor Bey nereye gidiyorsunuz? Pornocuya girecek değil mi o? Yo, içkiciye girdi. Go go Rasputin. Evet. Lan bu değil. Ha burada. Çok içme. Etme endişe yoldaş. <laughs> Tam da bunların yoldaş dönemi ha bu arada bu. Evet. Niye ceza yazıyorum? Bu para atılan alet olan yerde ceza mı kesiyorsun? Orası kırmızıysa adam oraya para koymamış demektir yani. Onların süreleri, dakikaları var. Tamam, 2 tane çektirdik bile. Ya bu herifin buradan gitmemesi lazım. Bunu kaybetmememiz lazım diğer yandan. Uzaklaşamıyorum da. Bak mesela bunun lastik sıkıntısı var değil mi? Ben bir deneyeceğim bunu ya. Lastikleri denetle. Lastik muhabbetini çözemedim çünkü. Ama hepsinde iz var. Aha bak vallahi bok gibi bunun lastiği. Tamam yaz şuna cezayı. Ceza lastiklerden. Aracı çektirebiliyoruz mu yine de? Bilmem. Belki elmi cüzdan rüşveti. Rüşveti şu an reddediyorum. Yeterince param var. Siktir domuz mu? Köpek. Haddini bil. Bak bunda hem lastik var. Ceza yaz. Oğlum nasıl bir memura böyle küfür edebiliyorlar ya?
Ceza tamam. Bırak bunu. Bırak şu çekici çağır. Denko içki dükkanında sendeleyerek çıkıyormuş. <gasps> Hemen bakalım şuna. Evet. İkinci çekicimizi de çağırdık. Nerede görev? Çekilen araç sayısı, park cezası 3. Ne yapıyorsun lan? İç. Sadece 9 tane içmiş. 929'a git donut ye. Sonra seni oradan almaya gelirim diyor. Tamam, donutçının yerini biliyoruz. Lastikler aşınmış. Normal lastik resmi yoksa ya da lastikler belli bir hızda gidiyorsa, bozukluk varsa ceza yaz diyor. Siyahi olsa edemezdi. Doğru. Nafaka ödemesi için gün sonuna kadar 300 dolara ihtiyacım var. Benim 300 dolarım var ki. Tamam, gidelim ceza keselim o esnada. 5 tane araç cezası yazacağız. 3 tane de çekme. Biri yanıma koşarak geliyor. Sen misin? Yazmayı bırak. Bu bir anlaşma yapalım. 20'lik vereyim. Devlet bütçesine gireceğini. Şu an param var var. Şerefsiz piç mi? Ana. Siktir git şimdi. Yemediğim küfür kalmıyor ya. Ceza yaz. Park ihlali. Çektirelim arabayı. Ne? Size 20'lik vereyim. Sende polis tipi yok gibi ya.
Ya anan Şino ne salak bir oyun ya.
Ya. Ama bu kadar ısrar ederseniz. Alın hadi hanımefendi, alın. Heh, mafya arabası var. Buna ceza yazayım. Oğlum birinizde de sıkıntı çıkmasın, bir ceza yazayım ya. Benim de görevim var. Tamam, çektir şu arabayı. Trafik cezası kotanı doldurdum. Tamam, 3 tane de çektirmem lazım. Yes. 621 numara çekici istiyorsun. Tamam. Evet. Igor Denko ile ilgilen. Tamam, bunlar doldu. Fazlasını yaptığım için de para alamıyorum sanırım. Gidelim şu Igor Denyo'suna. Burada olması lazım. Merhabalar danıt çocuk. Bir kiliseye uğrasam mı ya? Kilisenin yanında esrar içiyor. Aa yok, şeymiş. Baca dumanıymış. Tamam, kendine iyi bak. İki kat yaparsan fazladan para alıyorsun. Az önce aldın. İki kat yaparsan. Ha, aldın mı? Görmedim. Reddet. Adam nerede? Lan. Denko nerede? Igor Moonwalk'ta bir şeyler karıştırıyor. Moonwalk mu? Günah çıkarma. Günah çıkarma bir emir olarak mı söyledim bunu yoksa Igor ne yapıyor?
Thompson's blocking across the 35.
Bu benim eski karım bu muydu ya?
They keep giving Kansas State good field position. Now they got to do something with it. Well, coming up on Monday night, number 1 against number 2.
Fighting Irish looking for their first national championship since '88.
Ay Rocky filmi ne propagandaydı. Adam onu görmüş. Görmüş derken sesim gitti ha. Donutçu dayıyı silahla vursana. Neden annem? Neden çiçeğim? Abi kendini maviye boya. Igor donut almaya gitti. Tamam. O esnada ben de ceza keseyim. Bak lastikte de var. Tepkin de var. Şimdi ceza yaz. Lastik park ihlali cezaları kes. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bu salak 5 saniyelik Instagram videoları gibi olmadı mı? Bak şöyle taklitini yapacağım. Sütü dök, kremayı içerisine koy, eti 30 derecede pişir, afiyet olsun. Aynı bunun gibi söyledim ha. Tamam, çekici ekstra bir şey kazandırmayacak ona. Igor Bey ne yapıyorsunuz? Ya senin 1980 Amerika'sında ne işin var? Igor bekle, bu onun değil. Bu ne? Donut gibi giyinip dükkanda reklamını yapıyor. O zaman tutuklu onu Donut mu? Ne? CZN Burak abim gibi değil en azından. O mu? Sosyopatça ya. Psikopatça hatta. Dur kontrolü atla. Ceza yaz. Lastiklerde sıkıntı var. Parkla ilgili sorun yoktu sanırım. Parkla ilgili de varmış. Cenaze Burak abim demiş. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Aynasız. WhatsApp. Elimizde gözü çarpmayacak bir iş var. Taşıma içi. Tamam. Ay reddettim. Ha kazandım. 615'te bekliyor. Sana zahmet 50 dolar. 615'te 50 dolar. Tamamdır efendim. Sütü dök. Fundayı karıştır. Fundayı karıştırma lan. Afiyet olsun. 633'ten paket alacağım. 615'e teslim edeceğim. 633. 633 nerede oğlum? Ha, burada. Kimden alacakmışım? Ray-Ban'dan. Neredesin? Neredesin? Ryan? Ha burada. Bir şey almam gerekiyor diyorum. Doğru diyor. Ne kadar da gizli bir konuşma. Tamam şimdi bunu 615'e götür. Görüşürüz Xiaomi Reis. Oyunun bir müzik sıkıntısı var ama değil mi? Ya diğer yandan da aşk yüzüğümü istemiyorum. Sana bu sokak atmosferini yaşatmak istediği için ikisinin arasında kalmışlar. 615'i geçtim ben bu arada. Yo burada. Şu cezaları yazarken dikkat et. Adamın biri aradı. Sahte ceza yazdığını söylüyor. Nasıl ya? Kota gerçek cezalar için. Polislikten -5 yedik. Oğlum ben neyden dolayı? Ha? Ben gayet dürüst namuslu bir polisim. Neden ya?
Mesko yanlış ceza yazmış olabilirsin. Her sürtüp gelen lastiği bozuk olmuyor. Ciddi misin ya? Bir dakika, 615'te Swanson'a bırakacaktım bunu. Neredesin Swanson? Oğlum biz çetenin işini yapıyoruz ama İtalyan mafyası var ya, beni vuracak. 50 dolarımı ver, tamam. Evet, lastik önceden bozulmuş falan, lastikler fotosuna bakman şart. <gasps> Kendi kendimi gundiklettim ha. Fiz varsa kesin sorunludur diye düşünmüştüm. Ya. Aga maga saga motherfucker ya. Bu arada karım nerede? Nafaka ödemesi için o otomatik çekecek herhalde. Benim karım buradaki miydi? Kötü bir evliliğin sonucu. Değişiklik neden?
Violet Toohey was giving chase back.
Yok, istemiyorum ya. 20 dolara öğle yemeği mi olur? Lan ben ne kazanıyorum zaten? Kaç? 4 araba demek o. Bu abi Donutçı'daydı değil mi? Hala orada mı? Hı. Ya durduk ya, her selam verdiğim 3 kişiden ikisi bana küfür ediyor ya. O esnada İtalyan'ın işini de mi yapsaydım ya? Her seferinde o lastiğe bakacağız da. Bak mesela şuradaki hipster abimizin lastikler bok. Gideyim bir bakayım ona. Adam gitti ya. Neyse şuna ceza kes. Ceza park ihlali. Evet, yapmadığımız ne görev kaldı? Orada bir yazıp duruyor. Tamam. Büyük annem hastaydı, donut yedi iyileşti diyor. İmkansız. Kanmayın böyle propagandalara. Evet, Igor'a göz kulak oluyor musun diye soruyor. Ona bir şey olursa seni fena gündiklerler diyor. Bak şimdi az önce Igor'un yanındaydım. Git Igor'u bul diyor bana. Lan. Nereye gitti Igor? Ha? Yoldaş Igor. Kesin pornocu da. Donut iyileştirir Mesko. Büyük anneler yalan söylemez. Donut da hiç sevmem ha. Böyle tabiri doğru mu olacak ama ağzım kamış kamış oluyor. Nefret ediyorum ya. Bu dönemin filmlerini de ben de ayrıca seviyorum. Burada mısın Igor? Igor! Ya nereye gitti bu gerizekalı? Ben bir kere bunu bulamadığımı hatırlıyorum çünkü. Birinin başına bela almıştı sonra. 613'te duvarı boyuyorlar. Ya hay anasını. 615'e yakınım gerçi. Bak burada. What's up dude? Kaçma lan! Lan kaçma lan! Donut Türkiye'de çöp gibi yapılıyor. Ikea falan yeme sakın. Almanya'da güzel oluyor. Bilmem Ikea'dan yedim, McDonald's'tan yedim. Pek çok yerden yedim ama donut her yerde aynı donut. Sevemedim ya.
Bir türlü sevemedim. Onun dışında ne kadar iğrenç şeyleri sevdiğimi bir bilseniz. Aha bir dakika, ne yapıyorsun sen? Oğlum bıraksana konuşmayı, yakala şunu. Gerizekalı hırsızlık yaparken polisin yanından geçti. Za. Evet. Ya şöyle biraz daha enerjim olsa aslında var ya, oyunun temposunu tavana çıkartabilirim. Almanya'da nasıl yiyeceğim oğlum ben? Pizzayı da İtalya'dan yemem lazım. Çeteden -1 yedim. Tamam, çetenin hem işini yapıyorum hem de arabayı aramanın ikimizin de faydası olur. Ray'in dükkanının önünde park ediyorlar. Kabul. Kabul lan. Sevdiğin şeye niye iğrenç diyorsun ki? Kimse sevmez çünkü onları. Ve gerçekten mesela bir jelibon seviyorum. Siyah jelibon. Rakı gibi kokar. Lastik gibidir. Aynı zamanda serttir de. Ya bir dakika. İçki dükkanında Ivan bir şeyler biliyor olabilir. İçki dükkanı bu değil mi? Demek Igor Efendi firar etti. Evet. Ivan benimle kafa bulacağı gerçekleri anlatsan iyi olur. Aşkı aramaya gittiğini söyledi. Başka bir şey de bilmiyormuş. Tamam, pornocu da o zaman. Burada. Bak pornocu burada. Aşkı burada bulabilir. Valla siyah jelibon falan yazarsan belki bulursun da. Ya da ben göstereyim bakayım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum tanışsana insanlarla. Niye gidip pornocuda takılıyorsun ya? İngilizcen de var. Igor lanet olsun. Burası ABD, SCBB değil. Sovyet Sosyalist Rusya Cumhuriyeti miydi? 609'da Çikolatalı Memeler filmindeki ne ha? Oğlum 609 ne oldu? Vallahi adam gidiyor oğlum. Lan bıraksana, adam gitti. Gitti vallahi. Ya Allah kahretmesin. Igor Dixie ile birlikte 609'da daire 1'de. Igor. Azgın Igor. Ne yapıyorsun? Siyah jelibon yazınca siyah peynir yazanla aynısı çıkmaz umarım. Siyah, dur bakayım. Siyah jelibon. Belki o jelibon da değildir. Yine Haribo'nun. Evet bu. Direkt o çıktı oğlum zaten. Bak. Bu. Şu. İğrençtir ha. Sakın yemeyin yani. Pek çok kişinin damak tadına hitap etmez bu. Neredeydi? Bir tane daha var. Bak şu da öyle. Rengarenk olduğuna bakmayın yani. <laughs> Gerçekten iğrençtir ama ben severim. Ay maymunlar falan var. Üf, eskiden sevdiğim ne varsa var burada. Oy. Ya canım çekti. Zaten karnım acıktı. Evet. Şimdi park cezaları. Bir dakika lan, görevleri ne oldu? Rehinci dükkanına git. Rehinci dükkanına hemen gitmen lazım. Saat 4 olacak. O arabayı mıncıklamamız lazım. Enerji durumum nasıl benim? Enerji -3. Bana bir sosis de verir misin? Evet, hardal bol olsun. Hardal sever misiniz mesela? Hardal da ben hiç sevmem.
Niye baharatlı bir şey sokayım ki böyle yemeğime? 14 tane ceza kesmişim. Yavaş Önder. Ya keşke aratmasaydım, lanet olsun mu? Niye? Ne çıktı? Hardal sevmem. Bir şey bulacağım. Tüm paketi bulmam. Ha? Anlamadım konuşmayı. Görev neydi? Park eden gri kamyoneti ara. Ara bakalım. Brahmom'un tahmin etme. Ne oldu? Ne çıktı ki ya? Oğlum bende jelibon çıktı. E kalan hamle sayısı 7 mi? Ne yapmam gerekiyor ki? Aha. Yemin anlamadım. Buldum. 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 Al şunu. Alsana oğlum şunu. Fail mı? E gördün. Nasıl ya? Bir daha deneyemez miyiz? Ha, süresi var. Peyniri arattı. Ya siyah peyniri mi arattın? Ay daha da arkasında bir şey vardı onun demek kesin. Lan burada. Böyle ya bingo. Tamam. Şimdi anladım. Evet, 10 IQ. Bravo Funda. Mafyaya git. Ne ihbarı ya? Yürü. Aa, ihbar edersem de polislerle aram iyi olacaktı aslında. Yani polislik konusunda seviye atlayabilecektim değil mi? Öyle bir şey vardı bu oyunun. Lastik cezası geldiğinde bir uyuşturucuyu pizzacıya götür. Nafaka ödemesi için 300 dolar buluyor. Var benim 300 dolarım ya. Sorun değil. Mesela bu arabanın lastiklerine bir bak. <gasps> Saat 5 oldu. Yürü lan pizzacıya yürü. Benim karnım çok acıktı ya. Devam. Evet, evet, evet. Şu pisliği alın elimden. Mafya artı 5. Ne gündü ama be Igor. Tek parça kaldığına bile ayrıca sevindim. Nasıl, beğendi mi burayı? VHS kamera almış. Umarım onunla erotik filmler çekmezsin. O dönem o da meşhurdu. Mesko kalp var, orada gitsek ya. Hayır, o hanımefendi çok kötü kötü şeyler teklif ediyor ve benim ona verebilecek param yok. Neler kalmış? Ah be Funda, ah be çiçeğim. Al kalbim sana da başka ne verebilirim?
Otur da yıkayayım ayacıklarını. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin. Bir cornflakes yapsam mı acaba ya? Tamam. Yoruldum be reis. Ne kaldı ki geriye? Kaybolan nafaka ödemesi için gün sonuna kadar 300 dolar ihtiyaç. Oğlum benim 300 dolarım var ya. 670 dolarım var. Enerjim de polislikle ilgili bir şey yapmam lazım. Bir de bu heriflerden görev alınsın mı? Kaçtı. Bu ne istiyor? Konuş bakayım. Yardıma ihtiyaç. Evet. Polonya'dan gelmiş. Komünistler orada senelerdir iktidardaymış. Polonya özgürlük için savaştan bir yeraltı hareketi varmış. Direniş gibi. Komünizmi devirmek için uğraşıyorlarmış. Teyzesi Zofia ona mektup yazmış bir tane. Evet. Nasıl ya? Komünizmi yıkmak için ben bu herife yardımcı mı olacağım? Kaç para istiyorsun? Al bakayım. Vietnam'da az kızıl öldürmedim diyor. Ya şerefsiz. Yalan söyledi bu bize ha. Boşu boşuna paramız gundiklendi ya. Ceza yaz. Yardıma ihtiyacı var san. Bari halkla ilgili bir artı puan verseydi. Bakayım. Her şeyi unutturabilmek için Funda bu. Cıps diye böyle bir ses duyacaksın, korkma. Ondan sonra beni de unutacaksın ama polislikten bayağı bir eksi yedim. İhbar edilen olmadı. Nafaka için 300 dolarım gitti. Ona rağmen 469 dolarım var. Yes bitch. Bir sonraki nafakayı da çıkartabilirim. Ama ben o esnada cornflakes yapıp gelmem lazım ya. Bak cümleleri devrik kurmaya başladım. 15'ten 25'e çıktı polislik. İlk başta bir puan kayboldu. Nedenini anlamadım. Teşekkür ederim şövalye. Şövalye mi? Şövalye olduğunu unutman lazım. Sen şövalye olmalısın diyerek devam etmen gerekiyordu. Trafik cezası kotamı doldurdum. Evet, iyi iş çıkarttım. Farlar için 4 ceza keseceğiz. Aynı zamanda devriyede olmam gerekiyormuş. Oo tamam. Hem sokağı baştan başa gezeceğim. Hem de farlar için... No. Konsolda 11'den önce devriyeyi bitir. Bu ne? Sana yardımcı olabilirim.
2000 dolar biriktirirsek 2 haftaya kadar ne diyor? Ev ve belgeler için 2000 dolar lazım. 2 haftaya kadar 2000 dolar biriktirirsek defolup gidebiliriz her yerden. Tamam. Bir dakika. Far cezalarına bakacağız bir de, değil mi? Tamam. Kontrolü atla. En parking ceza yaz. Park, far, kes. Kaç tane istiyordum ben unuttum her şeyi. Bir de devriye yapmam lazım. Ulan çok iyi oldu ya. Bak şu lastikler sayılmıyormuş. Hafif soluk ve parçıklı pinçikli. Tamam. Görevim nerede? 10 kat cezası, far cezaları 3. 3 tane far cezası istiyor benden aynı zamanda. Yürü. Ne oluyor lan? Bak bak mı? Neye bakacağım? Bunun şeyine bakalım, farlarına bakalım. Vakit geçiyor ama ya. Oğlum şunun içinde bir şey yapsalardı bari. Ne bileyim, para karşılığında alabileceğim bir özellik doğrultusunda. Hemen baksaydım onu. Ceza artı 1. Mahallenin bir ucundan bir ucuna gitmem lazım bir de 11'e kadar. Koş lan köpek. Var mı farı marı patlayan? Şimdi diğer tarafa gideceğiz. Ekstra bir görev mi var? Sokağın batı tarafında kontrol ettiğin hifi elektronik, tamam. Tamamdır Funda çiçeğim. Çekin lan şu arabayı da. Farı bozuk olanlar hep parlıyor mu böyle ya? Ha, no parking var burada. Bak bak bak. Şunda bir kıvılcım gördüm. İçim alev alev. Bak bakayım. Bizden kaçmaz. Yanlış olmasın. Lan farları denetleme. Hayır, cezayı yaz. Yaz şu cezayı. Cezayı yaz artık. Farlar cezayı kesen memur Kelly. Bak diğeri kaçtı değil mi? Size 20'lik vereceğim. Reddet. Önce kotamı doldurmam lazım. Anan şerefsiz. Git lan. Köpek. Evet. Bu zaten bundan gidiyor. Farlarda bir sıkıntısı var mı? Yok. Varmış. 3'te 3 oldu o zaman şu an. Tamam. Ceza yaz. Hem park ihlali hem farlar. Cezayı kesen de Kelly 421. Laps. Çekici çağır. Nasıl ya? Bitmedi mi görev? Ha. Saat kaç?
Bir tane daha kalmış ya. Bak. Yiyecek bir şeyler arayayım. Benim için de ye Mert. Vallahi bu da gidik. Gidik. Bir dakikam kaldı diğer şeyler için. Ceza yaz. Hem park hem far. Kendine iyi bak yiğidim. Adamski dükkanında bir hırsız yakalamışlar 617'de. Oğlum 617'ye koşarsam ama mafya koruma için araç topluyormuş diye duruyordum. Moonwalk'un orada. Ya bak. Mafya bu mu? Moonwalk'ta mı? Aracı engellemek için 2,5 dakika, devreyi bitirmek için
41-yard line. They keep giving Kansas State good field position.
tut. Mafya ile aram kötü olsun istemiyorum ama tutukla ya. Halktan da puan almam lazım.
First national championship since
Süre gidiyor mu şu an? İyi güzel gitmiyor. Devriyeyi bitireyim. Herkes AFK yazmış ama Alfa Panduf yemek yaparken Mesko'yu izleyebilir. Teşekkür ederim efendim. Nickname'iniz kadar yumuşacık naif bir insansınız. Ulan sesim gitti. Mafyadan eksi 17. Halktan para... Ay şey... Saygınlık kazandık. Hadi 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 hadi. 30 saniye. Tamam burası da tamam. Devriye bitti. Haracı engelli. Tamam devriye bitti. Haraç nerede? Adam Skin'in dükkanında. Moonwalk ve Donut'un olduğu yerde. Burada da varmış mafya. Gidelim mafyayı bulalım. Hayırdır lan köpek? Ha? Tutukla. Oğlum İtalyan mafyasına çok yüzünü biliyorum. Onun bunun çocuğu dedi bana. Gereksiz yüklendik. Gideyim bir onlarla konuşmak zorundayım sanki. Ya ben kedisini sevip aynı anda makarna yiyen loş ışık altındaki bir adamla tarafından vurulmak istemiyorum ya. Farlarını bir denetleyebilir miyim? Hatırlamıyorum bir önceki cezayı kestim mi kesmedim mi? Vallahi farlarınız taş gibi beyefendi. Tofaşınız var mıydı? Ama park ihlali yapmışsınız. İyi günler. Beyefendi yapmayın ne olur. Çoluğum var, çocuğum var. 1 dolar atamayacak kadar geri zekalıyım. Lastiği niye denetledim ki? Bu lastik doğru mu? Bir sıkıntı yok herhalde. Soluk değil, yırtık değil. Atla farları da denetle. Oho bu oyun şey ya, bir vakitten sonra yoracak. Ceza yaz. Ceza yaz. Ceza yaz. Park ihlali ve farlar. Cezayı kesen memur Kelly 421.
Aro merkez. Benim görev tamam. Şimdi ne skiydi o? Adam skinin oraya gideceğiz. Orada bir olaylar varmış. Aa, burada. Gir lan adam skiye. Nasıl gidiyor adam ski? Hırsızlar güpegündüz soygun yaptı. Ayıcık şekerleri almış. Ha. Adamı dondurucuya kapat. Seçeneğe bak. Gitmesini izle. Oğlum yazsana cezan. Tutukla, dondurucuya kapat. İyi. Onu çıkartmak için sonra geliriz diyor. İçeride herifi siyah soktuk. Beyaz alacağız ha. 4'e kadar gidip almamız lazım adamı.